Günün en ilginç haberinde sıra İstanbul Sarıyer'de bir çöp konteyneri üzerinde ceset aşağıda yazısını görenler durumu polise bildirdi. Belgrad Ormanı'ndaki adrese gelen ekipler tarif edilen yerde dört ay önce hayatını kaybetmiş ve tanınmayacak hale dönüşmüş bir erkek cesedi buldu. Sır perdesini aralamak için ekiplerin çalışması sürüyor.
Biz suya gelmiştik. Ceset aşağıda aşağıda diye yazı gördük. Sonra polise haber verdik.
Ceset aşağıda. İşte çöp konteyneri üzerindeki bu yazı polis ekiplerini dört ay önce hayatını kaybetmiş bir erkek cesedine götürdü.
Şu an aşağıda cesedi almaya geliyorlar.
İstanbul Sarıyer'deki Belgrad Ormanı'na gelen bir aile araçlarını durdurdu ve çeşmeden akan kaynak suyundan doldurmak istedi. İşte o sırada bir yazı dikkatlerini çekti.
Çeşmeden su almaya gelen bir aile çöp konteynerinin üzerindeki bir yazıyı fark etti. Çok silik ama okuyalım. Aşağıda ceset aşağıda. Buraya üstün körü bir kalemle böyle bir yazı yazılmış. Tabii bu yazıyı gören o aile önce irkildi, daha sonra etrafa bakmaya başladı bir ceset olup olmadığına dair.
Vatandaşlar etrafta hayatını kaybetmiş kimseyi bulamadı fakat durumu hemen polise bildirdiler.
Birkaç gün önce suya gitmiştim. Orada yazı gördüm. Ben de çocukların yazdığını düşünerek kedi yahut da herhangi bir şey şeyi zannettim.
Ormanlık alana gelen polis yaptığı detaylı aramada yirmi metrelik bir yamaçtan yuvarlanmış ve yaklaşık dört ay önce hayatını kaybettiği sanılan bir erkek cesedi buldu.
otuz otuz beş yaşında bir şey yani.
Tanınmayacak halde.
Tanımayacak hale gelmiş yüzü belli değil.
Olay yeri inceleme ekipleri tarafından hayatını kaybeden kişinin cansız bedeni yuvarlandığı yamaçtan çıkarıldı ve otopsi için adli tıp morguna götürüldü. Kimliği olayın cinayet mi, intihar mı yoksa doğal ölüm mü olduğu yapılacak inceleme sonrasında netlik kazanacak.